Canım çok sıkılmıştı. Durduk yere arama kısmına Minecraft yazasım geldi. Sonuçlarda en çok hangisi yüklendiyse onu yükleyecektim. Bu arada sahte olanı yükleyecektim. En çok yüklenen bu. Buna gireceğim. Ve bu arada oha. Bunlar sahte değil. Buna inananlar yok. Şu neymiş lan? Wow! Meşale ilk defa görüyorum. Oha, 100 milyon indirme. Wow. Zaten gördük lan. Ne alakası var? Oyunun yorumları cidden çok iyi. Ve oyunu ben de yükleyip görmek istiyordum. Bu oyunu yükleyeceğiz ve gerçek Minecraft'ta benzediğine karşılaştıracağız. Bu arada gerçek Minecraft dediğim bu. Şimdiden ben yükleyeyim. What? Bir dakika lan, yorumlara bile neyse bakmıyorum. Abi bu görseller sahte ya. Oğlum bu çapa mı balta mı ne alaka, bu yün galiba. Bu kontrol mü bu böyle? What ya? Bir bakayım. <gasps> Aman Allah'ım, buraya sen mi yaptın? Oğlum buraları sen yapmadın. Çok belli. Elinde meşale varsa buralarda niye meşale yok? İyi mi kafan? Aman Allah'ım, şunlara bak. Şunlara bak, niye aydınlık yapıyorsun? Zaten gündüz. Zaten gündüz. Ya köprü, İstanbul Köprüsü yapmış adam yok. Yükleniyor. Uygulamaya puanı vereceğim. Ama tabii ki de ilk önce oyunu yükleyelim. Haksızlık olur. Oyunumuz şu anda açılıyor. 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 Açılsın artık ya, yeter arkadaş. Hakikaten yeter. Bu ne? Hı. Bu ne skins? Bu ne lan? Buna Steve'e benzer bir hal var mı abicim? Bu ne? Bu Alex, bu da Steve. Ama bu kız, bu da erkek. Abi bunlar ne kadar saçma. Hem bunlar benzemiyor zaten. Her şey bedava. Wow, bu karakter güzelmiş. Aa, Noel Baba. Bu da Noel kız. Noel nene. Buna Alex ve Steve değil mi? Daha bu Steve Jumper ne alaka? O bu karakteri sevdim. Bu karakteri yükle. Güzel.
Bu karakteri al. Open News. Oh. Multiplayer. Çıkılmasından. Buton size. Oo, büyük yapalım o zaman. Ben büyük butonları severim. Creative World. Wow. Bu arada ilk önce creative yapacağım. Çünkü oyunu ilk önce anlayalım ne varmış ne yokmuş. Buraya mal oyun yapacağım. Bunun ismi mal oyun. Adventure. Oh, seed. Seed'e girmeyeceğim. Invited yapacağım ben bunu. All. Flat galiba düz dünya baksana. Ya reklam reklam reklam. Oyun sadece sende beyin yok ha. Hadi interneti kapatalım. Kapat şu interneti. Kapanmadı niye? Galiba kapanınca şunu silelim. Ha, kapandı tamam. Şimdi Creative World. Oh. Dünya neden düz lan? Oğlum dünya neden düz? Dünya neden düz? Ben bu dünyayı sevmedim. Bu oyun nasıl bir oyun? Hayır yani bir dakika. Bir dakika lan. Nerede envanter burada? Oo. Bir dakika lan, ben şey yapmak istemiyorum. Bunun şeyi nerede? Lan. Oğlum çıkma butonu yok. Çıkma butonu yok. Out of title. Woo! Deleted. Deleted. Aa, silip invite yapacağım. Dur. Oyunu hızlı hızlıca anladım. Nasıl? What the Oğlum çok çok gerçekçi lan. Tam aynısı. Aynısı. Bunda oynanır ha. Sakın gerçek Minecraft yükleyip yüklemeyin. Bunlar neden bu kadar hızlıyım diyorum ben de. Oğlum suyun içinde yüzüyorum. Yüzüm derken ikiye tıklıyorum. Uçuyormuşum resmen. Uçuyorum pardon, zaten uçuyorum. Torch. Oh, tamam anladım. Bunlar gerçek. Şu anda bir ev yapacağım. Muhteşem bir ev. Oha. Bakın muhteşem bir ev yapacağım. Gördüğünüz gibi yeni evimiz hazır oldu. Böyle güzel bir ev gördüğünüz gibi nasıl yaptım dersen. Gördüğünüz gibi evin sadece bir blok olduğunu görebiliyorsunuz ve zombiler gelmek için ise gelemezler çünkü burada bloklar var. Ne diyorum ya, dirt. Oo.
Oha. Oha. Lil. İsim etiketi bile var. Woo. Oğlum oyunu kopyalamışsınız siz. Sakın gerçek Minecraft yüklemeyin. Nasıl giydireceğim ben şimdi? Aha. Nasıl yükleyemiyorum? Şu anda full elmasdır. <laughs> Moblara bir bakayım. Moblara mob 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 mob. Moblar niye burada? Oğlum tam aynısı. Piglinler de dostlar. Anlıyor musunuz? Buralar artık piglinlerin yeri. Piglinler buraya ele geçirdiniz, tamam mı? Küçük piglin var. Buralar artık sizin. Bu arada artık <laughs> Oğlum aynısı, bir dakika. Ne haber inekçik? Lan bu nasıl bir şey? Lan oğlum kırmızı şey çıkmıyor. Bak bunda çıkıyor. Bunda niye çıkmıyor? Yani bu kedilerde çıkıyor mu? Bunlarda çıkıyor. Aa, kurt. Kurt. Geber. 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 Bir dakika lan. Oğlum o zaman koyun yok. Koyun bari. Lan gene çek. Şu mu? Yanlış yere. Oğlum tam aynısı. Ya efekti hariç. Ya bir dakika oğlum. Bu ne? At bir dakika lan. At. At var mı at? At var mı? At. Ve bir dakika lan. Slime skeleton. Ben gitmek istiyorum. Lan nasıl biniyoruz? Ne oldu lan boşa? Boşa oğlum bunlar. <laughs> Tutamıyorum. Dur seni tutacağım o zaman. Tutamıyorum. Lan bunlar siz görünüş olarak mı eklediniz? Görünüş olarak eklemişler. Gerçek aşağı çıktı. Açığa çıktı. Wow. Yani bitti, kül olduk. Onun böyle bir şey imkansız ha. Bu köylü. Hangisi at lan bunlardan? Şu. Right. Bal beni sevmelisin. Beni sevmelisin. Ne öyle ya? Bağladım. Bunu mu bağlayabiliyorum lan sadece? <laughs> Dur seni gel serbest bırakayım. Neyimle tüküreyim. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Bak beni beğenmedi. Bakın. Sen nasıl evcilleştiriyorsun biliyor musun? Nerede lan? Al sana golden apple.
Bir dakika, nerede şimdi? Burada. Open. Al yavrum. Al yavrum. Oğlum direkt çalmışlar. Zıpla. Zıpla. Woo! Bir dakika lan. Şuradan yapıyorduk değil mi? Aynen Optinos. Nereden yapacağız lan onu? Bu da galiba. Yok olmadı. Bu çıktı galiba. Dur cacak. Ne oldu lan? Bu? Böyle daha farklı oldu. Galiba böyle animasyonu kapadım lan. Dur. Yok. Açtım galiba. Bir dakika lan, nasıl yapıyoruz onu? Ben arkadan çekimi istiyorum abi. Bunu nasıl yapacağım? Oyun böyle hata verdi. Diyor ki böyle böyle yapma. Aha. Aha. Yaptım dur. Woohoo! Oha. Elmas. Yok yok, elmas bu değil. Oğlum çok eğleniyorum şu anda. Çok eğleniyorum. Bir şey diyeyim mi? Bu oyun oynanır. Bu oyun oynanır. Ama bir şey diyeyim mi? Bu oyun gerçek Minecraft değil. Uç. Gel. Gel. Hadi. Hadi gel fight. Hadi. Oğlum bunun animasyonu var. Ama gerçek Minecraft'ta yok değil mi lan bu? Bunun gerçek Minecraft'ta yok. Ağzı açılıyor. Ağzı açılıyor. Alamaz. Kendi atımı öldürdüm. O zaman Golden Apple ya. Ne yapayım? Baş. Dur. Oğlum uçarken bile böyle gözüküyoruz. Dur. Şimdi. Yine birinci şahıs al. Oha. Aa, piston. Pistonlar var. Piston var lan oyunda. Oğlum oyun gerçekten şey. What the fuck? <laughs> İşe yarıyor, dur. Dur dur. Oğlum oyunu direkt kopyalamışlar. Bir dakika, bununla ilgili bir devre de yapabiliriz oğlum. Vay. Oğlum oyun oynanır o zaman. Bu ne? Bu ne oğlum, bu bir işe yaramaz ki. Hem zaten Manyak bunu oyundan kaldırdı ki. Dişliler. İsmi dişliler bu arada. Bu ne? Oğlum burada gözükmüyor ama burada aynı.
Yani iyiydi baskı. Onun bunda oynanır oynanır. Oynanır bunda. Ama size şunu söyleyeyim ki cidden Minecraft yükleyebiliyorsunuz bedava. Gerçek Minecraft'ı. Bu gerçek değil oğlum. Ama hala eksik şeyler vardır. Değil mi? Oha. Bu da bizim envanterimiz. Niye burada aynı şeyler var? He. Şu bakın at var ya. Aa, bir dakika, iki kere tıklayınca atabiliyor muyum ben bunu? Yani. Nasıl atıyorum? Bir dakika, şu an elim bunun üstünde basılı göremiyorum. Aa, attım. Ve animasyon bir şey değil mi? Çok kötü. Abi animasyon çok kötü. Bize doğru bakıyor lan bunlar. Lan normalde şöyle dönmesi lazım. D D D D D D D D. Köpekçik! Evcilleştirebiliyor muyuz? Evcilleştirsek. Döne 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 döne. Yakın bu ormanı. Sakın siz böyle bir şey yapmayın, tamam mı? Bu da hem de örnek oluyorum ya. Ne kadar saçma bir şey. Geber! Geberin oğlum, bu dünyayı yakacağım, göreceksiniz. Kaçmaya çalışıyor. Kaçamayacaksınız. Neden? Çünkü ben burayı da böyle şeyde. Orada yaşayacaksınız sanıyor musunuz? Buradan kaçış yok. Gebereceksiniz. <laughs> Neden ben böyle psikopatım? Oğlum. Böyle bir şey yok ya. Onu adamlar tamamen kopyalamış okuna kadar. Ya. Dönün. Ben Peach'im. P aç diye bir tane şey var. YouTuber. O havuç kendisi. Balon kafa yer ama. <laughs> Gel lan buraya. Ne kadar şeyim ya. Geber. Evet dostum. Herkese nasıl bir his? Onun bu oyun oynanır. Tame. Tame. Tame, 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 tame. Aa, evcilleştirdim. Evcilleştirdim lan, what the? Oha. Oğlum. Lan bunun atma animasyonu yok elimizde. Böyle direkt fırlatıyorsunuz. Geber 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 geber. Oğlum sen de bir tane yumurta yer de sesin güzelleşsin. Bunun ne kadar saçma. Bunları sürükleyip de alamıyoruz bu arada. Ben hala elmas zırhım. Çok saçma. Onun bir şey değil mi? Oyunu tamamen kopyalamışlar.
Bu nasıl ton balık? Peki bir dakika. Suda canlılar var mı? Suda canlılar olması lazım ya gerçek Minecraft'ta. Yok. Evet. Çok iyi biliyorsun. Artık dostum çöpe gitme vaktin geldi. Hayata gözeniyorum. Bay bay. <laughs> Seni hiç özlemeyeceğim. Oğlum hiç şimdi bir de ben bunu, oha, bir dakika lan, tıklayıp şu an sürekli tıklıyorum ama sürekli zıplamıyor. O yüzden şöyle şöyle yapmam lazım. Şimdi bunu bir de Survivor'da yapacağım. Durun, hemen geliyorum. <laughs> Öyle bir şey yapacağımı mı düşündünüz? 15 dakika olmuş oğlum videoyu çekelim. Yeni video için yeni video gelir yani. Like istemiyorum. Like istemiyorum. Sadece istediğim tek şey yorumlara yazın da oğlum çekeyim.